Oh be, ne güzel bir gün be. Oh, şöyle de bir gerileyim. Tam video hazırlamalık bir gün ya. Instagram'a bakayım bakayım neler olmuş. Ve Uzi, Uzi şarkı, ve lvbel C beş, ve batuflex çakal. Hemen bununla alakalı bir reaction video çekeyim. Yo arkadaşlar. Dostlar hoş geldiniz hepiniz. Dostlar umarım gününüz iyidir. Biliyorsunuz bugün yeni şarkılar çıktı birkaç tane. Bu yüzden bir like hak ettim ben de. Arkadaşlar biliyorsunuz Uzi şu anda piyasadaki en iyilerden bir tanesi. Yani flow olarak olsun, rhyme olarak olsun, drill beat altyapısını falan kullanmasıyla çok öne çıkıyor şu anda piyasada. Yani arkadaşlar piyasanın yani en iyilerinden. Arkadaşlar biliyorsunuz yani lvbel C beş batuflex, batuflex lvbel C beş arkadaşlar. batuflex lvbel C beş, çakal, çakal batuflex lvbel C beş arkadaşlar. Kanks videoya bir like atmayı unutma kanks. Reaction boşuna çekmiyoruz. Arkadaşlar yani reaksiyon çekiyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani ben galiba bir like hak ettim. İntikam, evet arkadaşlar intikam yazıyor. Yani şarkının ismi intikam olduğu için yazabilir. Öyle düşünüyorum. Bu <laughs> işte bu arkadaşlar yani intikam yazmışlar. Niye? Çünkü bir çatışma içindeler biliyorsunuz. Uuu, uuu, arkadaşlar başladı işte. Oha!
Benim semt benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem.
Benim semtim benim mahallem yani arkadaşlar biliyorsunuz Uzi kendisi G N G Güngören'den çıktığı için arkadaşlar yani mahallem diyor. Burada belki bir mahalleye bir diss atmış olabilir. Yani İstanbul Belediyesi ile bir sıkıntısı olabilir yani biliyorsunuz olabilir böyle şeyler. Siz ne diyorsunuz? Yani siz ne diyorsunuz? Umarım iyisinizdir.
Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum
Başta sevmeyecektiniz zaten arkadaşlar yani burada söylüyor, arkaya da yazmışlar yani Şirin Evler, Muti, iki yüz on iki falan intikam. İntikam şarkının adı intikam olduğu için yani yazmışlar. Kardeşler arkadaşlar yani flow dans ediyor yani biraz daha yani alt yapısı biraz daha üst yapısı arkadaşlar. Her şey, her punch'ında bir gönderme var. Hepsinde bir punch söz konusu. Yani flow'u burada taka taka bak bakıyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın kurtum aslan değilim aynen demişler. Aslanım ormana silahlar patlar. Yani bunu da artık arkadaşlar. Ama siz ne diyorsunuz? <laughs> Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Uuu, uuu.
aslan değilim aynen. Benim
Yani çakallarla dans benim önceliğim ailem yarram. Yani yarram derken şimdi arkadaşlar biliyorsunuz tweet atmıştı bir tane Uzi. Orada da demişti yarramın başı demişti. <laughs> Yani biliyorsunuz onun lafı yani. Ama siz ne diyorsunuz yani? Sizce Uzi mi büyük, Çakal mı büyük? lvbel C beş mi büyük yoksa batuflex mi büyük? batuflex mi büyük, lvbel C beş mi büyük, Çakal mı büyük, Uzi mi büyük, Çakal mı büyük, lvbel C beş mi büyük, Çakal mı büyük, Uzi mi büyük, lvbel C beş mi büyük? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bunun için bir like hak ettim.
önceliğim ailem yarram, adam oldunuz vaylem. Sarmıyor kaltaklar,
O beni sarmıyor kaltaklar arkadaşlar, yani kaltaklar, yani kızlardan bahsediyor. Kızlar benim çok sarmıyor diyor burada. Yani arkadaşlar gerçekten yani çok iyi sözler arkadaşlar. Oo, oo, ne diyor? Oo, oo, ne diyor? Çakal ne diyor? Uzi ne diyor? Oo, Uzi mi diyor? Çakal mı diyor? Oo, Çakal Uzi'ye mi diyor? Oo, arkadaş, oo, oo. Wow. Ya selam arkadaşlar. Biliyorsunuz lvbel C beş Gaz Pedal isimli şarkısını çıkarttı. sekiz yüz bin stream almış. Yani stream izlenmeler. Yani bunlar gerçekten çok güzeller ve trend müzik listesinde şu anda birinci. Yani arkadaşlar yani gerçekten flow konusunda, rhyme konusunda, punch, ne bileyim beat, altyapı, elektro, techno, yani ne bileyim drill olarak mesela drill'de biliyorsunuz sertler arkadaşlar, yani lvbel C beşte biraz daha club banger falan yapıyor. Yani arkadaşlar umarım iyisinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? lvbel C beş gaz pedal Muharrem İnce hani biliyorsunuz dans etti arkadaşlar. Yani ben bir like hak ettim bence. Bence bir like hak ettim bu yüzden. E, para kazanmıyoruz. Yani para para arkadaşlar. lvbel C beş, batuflex, Uzi arkadaşlar. Küsler mi, barışlar mı? Küstüler mi, barıştılar mı? Küsler mi de barıştılar, barıştılar mı, küstüler? Küsler miydi, barıştılar? Ona mı gönderme, buna mı gönderme arkadaşlar? Arkadaşlar lvbel C beşin mesela stili de gerçekten çok önemli. Saçlar permalı, sarı bir tane eşofman giymiş. Sarı renkler, farklı renkler, bunlar yani çok iyi. Çok da güzel oluyor. Lvbel bak izlediğini biliyorum. Lvbel izliyorsun. Lvbel izliyorsun. Küs müsün, barış mısın? Batuflex küs mü, barış mı? Çakal mı mı küs? Yoksa Uzi ile küstü barıştı mı, barıştı küstü mü? Küsken mi barıştınız, barışken mi küstünüz? Ona mı laf söyledin, buna mı ettin?
Lvbel C beş baba R M
Arkadaşlar biliyorsunuz yani lvbel C beşin hani teni esmer ve bu yüzden de e, drill müzik yani ya da techno müzik ya da club banger şarkılar onun üstüne çok uyuyor. Yani arkadaşlar rhyme ve flow olsun, burada akışı çok güzel.
Arman. Kendine gelsen biraz daha lvbel C beş baba son gaz virajda.
Sen biraz lale bolca baba son gaz yani arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani burada Batuflex'e bir gönderme olabilir. Yani çünkü viraj demiş biraz, sen biraz lale demiş yani kime lale diyor, anladınız mı? Kimle arası kötü? Sanırım lvbel C beş kendine diss attı burada ama Batuflex dedi küs çakala bir gönderme olmuş olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani burada resmen Uzi'ye bir gönderme var. Oo, piyasanın içinden geçmiş. Oo, piyasa arkadaşlar içinden geçmiş, çıkmış arkadaşlar gelmiş. Oo, oo, ne diyor, ne diyor, chat ne diyor ya, chat ne diyor, lale demiş arkadaşlar tabii ki. Batuflex kavga, çakal Uzi olaylar, kendine bir diss, oo, diss yani.
Lamborghini yemyeşil içindeki tatanga. Senin kaldı bir bende batarya. Mahalle karışık biraz kendini
Yani Senin kaldığı bir bende batarya dedi arkadaşlar ve mahalle var burada da bayan. Burada da mahalle diyor. Uzi de hatırlarsanız bir önceki intikam şarkısında o da mahalle demişti. Yani burada bir Uzi'ye diss olabilir arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz yani bilmiyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Uzi diss, Çakal, lvbel C beş, batuflex. Arkadaşlar yani mahalle şimdi hip hop kültüründe çok önemli bir şey olduğu için tabii herkes kendi mahallesinden bahsediyor burada. Yani ben çok beğeniyorum arkadaşlar, bir like atmayı da unutmayın kesinlikle. Çünkü kanalı büyüteceğiz ve yani arkadaşlar rhyme, flow, yani dismiss, punchline yani arkadaşlar.
Atam var okunursa.
Evet arkadaşlar ya videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Uuu arkadaşlar, uuu this, of işte bu tepki videosuydu. İçinden geçmiş arkadaşlar, piyasanın sokmuş, içinden geçirmiş arkadaşlar. Çakmış, kafasını sokmuş, çıkartmış yani arkadaşlar, beni izleyin. Arkadaşlar yani tepkim bu şekildeydi. Ben biraz daha iyi tepki veriyorum diğerlerine göre. En azından bir tık bilgiliyim yani, anlatıyorum bir şeyler. Ee, streamler yani. Oh. Oldu. İyi sonunda ben de izleneceğim. Türk rap kanalları parodi. Aynı böyle.